Merhaba. Hayatınızda böyle sürekli tekrar eden, enerjinizi adeta bir sünger gibi emen dramalar var mı? Hani hep aynı senaryo, hep aynı kişiler. İşte bugün tam da bu konuyu, bu bitmeyen oyunları masaya yatırıyoruz. Yani sanki istemeden bir rol kapmışsınız gibi. Sürekli aynı insanlarla, aynı sonu gelmeyen tartışmaların içinde buluyorsunuz kendinizi. Sanki replikler bile önceden belli, roller çoktan dağıtılmış ve siz de bu döngüden bir türlü çıkamıyorsunuz. Tanıdık geldi mi?
İşte bu sıkışıp kalmışlık hissi var ya, aslında bir tesadüf değil, bu psikolojik bir oyun. Evet, yanlış duymadınız. Tıpkı bir satranç gibi belirli kuralları ve oyuncuları olan bir oyun ve çoğumuz bu oyunu oynadığımızın farkında bile değiliz.
Peki bu oyunu bozmak için ne yapmak lazım? Tabii ki önce oyunu ve oyuncuları tanımak gerek, değil mi? Hadi gelin şimdi bu dramanın sahnesindeki 3 ana karakterle, o çok tanıdık rollerle bir tanışalım.
Ve ilk rolümüz sahnede kurban. Kurban rolündeki kişi kendini hayat karşısında tamamen çaresiz ve aciz hisseder. Onun bakış açısı şudur: Olaylar benim başıma geliyor, benim yapabileceğim hiçbir şey yok, sorumluluk almak mı? Hayır, onun yerine suçlanacak birileri her zaman bulunur.
Kurbanın iç sesi hep böyle konuşur. Zavallı ben, zaten benim hiçbir işim doğru gitmez ki. Bu basit görünen cümle aslında o kadar derin bir güçsüzlük hissini ve durumu değiştiremeyeceğine olan o köklü inancı özetliyor ki.
Sahnede bir kurban varsa hemen kim belirir? Tabii ki kurtarıcı. O kurbanı bu durumdan kurtarmayı adeta kendine görev edinmiştir. Bir sorun gördüğü anda pelerini takıp olaya dalar. Ama bu yardım etme arzusunun altında genellikle ne yatar biliyor musunuz? Kendi sorunlarından, kendi hayatından kaçma isteği. Başkalarına yardım ederek kendini değerli hisseder. Bu sırada kendi ihtiyaçları ise tamamen buharlaşır.
Kurtarıcının parolası tam olarak budur. Dur dur, sen çekil, ben hallederim. Sanki dünyadaki bütün dertler onun omuzlarındaymış gibi bir sorumluluk hisseder. Ama bu yardım aslında farkında olmadan kurbanın kendi ayakları üzerinde durmasını engeller ve onu kendine daha da bağımlı hale getirir.
Ve geldik üçüncü role, zorba. O sahneye parmağını kurbana doğrultarak, onu suçlayarak, eleştirerek çıkar. Ama işin en ilginç, en ironik tarafı ne biliyor musunuz? O sert kabuğun altında zorbanın ta kendisi de aslında bir kurbandır. O öfke ve kontrol çabası tamamen kendi içindeki çaresizliği gizlemek için kullandığı bir maskedir.
İşte bu cümle zorbanın kendi sorumluluğundan ve içindeki acıdan kaçma yöntemidir. Gücü ve kontrolü başkalarını suçlayarak geri almaya çalışır. Çünkü kendi içindeki o kırılganlıkla yüzleşmek onun için en büyük korkudur.
Şimdi bu üç rolü de tanıdık. Kurban, kurtarıcı ve zorba. Ama asıl mesele şu ki bu roller birbirinden bağımsız değil. Onlar bizi farkında olmadan içine hapseden inanılmaz güçlü bir dinamiğin, bir üçgenin köşeleri. Gelin şimdi bu gizli dinamiği, yani kurban üçgenini ortaya çıkaralım.
Bu roller var ya, asla yalnız oynamazlar. Tıpkı bir dans gibi. Oyunun devam etmesi için birbirlerine muhtaçlar. Kurbanın bir kurtarıcıya, kurtarıcının kendini değerli hissetmek için bir kurbana ve tabii ki gerilimi tırmandıracak bir zorbaya ihtiyacı vardır. Birbirlerini bu dramanın içinde kilitlerler ve oyun böylece sonsuza dek sürer.
Peki bu döngü nasıl işliyor? Şöyle ki, her şey kurbanın çaresiz hissetmesiyle başlıyor ve bir imdat sinyali gönderiyor. Kurtarıcı hemen süper kahraman gibi atlıyor ve günü kurtarmaya çalışıyor. Ama bu hareket kurbanın ben tek başıma yapamam inancını daha da güçlendiriyor. Bir süre sonra ne oluyor? Kurtarıcı yoruluyor, takdir görmediğini hissediyor ve birden ben senin için bu kadar uğraştım diyerek bir zorbaya dönüşüveriyor. İşte o an roller değiş tokuş ediliyor. Dünün kurbanı bugünün zorbası olabiliyor. Bu sürekli rol değişimi yüzünden de bu dramalar sanki hiç bitmeyecekmiş gibi geliyor.
Bu tablo aslında her şeyi çok net özetliyor. Her rolün kendine has duygusu ve davranışı var. Kurbanda çaresizlik, kurtarıcıda suçluluk, zorbada öfke. Ama asıl olayı görmek için tablonun tam merkezine bakmanızı istiyorum. Ne yazıyor? Kişisel güç eksikliği. İşte bu, bütün bu sistemi ayakta tutan, bu bitmeyen dramaya benzin döken şey tam olarak bu his. İyi de kimse sabah uyanıp bugün kurban rolünü oynamak için harika bir gün demez, değil mi? Öyleyse biz bu rolleri, bu oyunu oynamayı nerede öğreniyoruz? Bu bize nereden miras kalıyor? Cevap aslında çok net. Çocukluktan. Bu doğuştan gelen bir şey değil. Sonradan öğrendiğimiz ve yetişkinlikte farkında olmadan tekrar ettiğimiz bir davranış kalıbı.
Bu oyunun kurallarını öğrendiğimiz yer genellikle işlevsel olmayan aileler olarak tanımlanan ortamlardır. Bu ailelerdeki bazı yazılı olmayan, söze dökülmeyen kurallar var ki, kurban üçgeninin filizlenip serpilmesi için adeta mükemmel bir ortam yaratır. Nedir peki bu kurallar? Genelde 3 tane temel kuraldan bahsedebiliriz. Birincisi, konuşma. Yani evdeki asıl sorun neyse o asla konuşulmaz. Halının altına süpürülür, yokmuş gibi davranılır. İkincisi, güvenme. Yani her an tetikte ol, kimseye tam olarak güvenme. Hatta kendi gördüklerine, hissettiklerine bile. Ve sonuncusu, hissetme. Yani öfke, üzüntü gibi duyguları göstermek zayıflıktır. Onları bastır. Düşünsenize, bu kurallarla büyüyen bir çocuk kendi gerçekliğinden nasıl kopmasın ki?
Tamam, buraya kadar anlattıklarım biraz karamsar gelmiş olabilir. Belki de eyvah ben bu tuzağın tam içindeyim diyorsunuz. Ama şimdi iyi haberi veriyorum. Bu oyundan çıkmak, bu döngüyü kırmak kesinlikle mümkün. Zaten bir oyunu bitirmenin ilk kuralı o oyunu oynadığını fark etmektir. İşte biz şimdi gücümüzü geri alıp o sahneden nasıl ineceğimizi konuşacağız.
Peki nasıl? Sihirli kelime ne? Sadece ve sadece farkındalık. Bakın bu o kadar önemli ki, içinde olduğunuzu bilmediğiniz bir oyunu bitirmeniz mümkün mü? Değil. Ama bir tartışmanın en hararetli anında durup bir dakika ya, ben şu an kurtarıcı rolüne mi büründüm? Veya yine kendimi kurban gibi hissetmeye başladım diye kendinize sorabildiğiniz an, işte o an özgürlüğe giden kapıyı aralamış olursunuz.
Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Bu anlatılanları düşünerek bir an kendi hayatınıza, ilişkilerinize, iş yerinizde bir bakın. Bu üç rolden hangisi size en tanıdık geliyor? Hangi kostümü farkında olmadan daha sık giyiyorsunuz? Kurban mı? Kurtarıcı mı? Yoksa zorba mı?
Şunu asla unutmayın. Bu üçgen oyununda kazanmanın tek bir yolu var, o da oynamayı reddetmek. Oyundan çekildiğiniz an ipleri elinize alırsınız. Ve işte o zaman kendi hayatınızın senaryosunu yeniden yazma gücünü geri kazanırsınız. Bu, özgürlüğün ta kendisidir.